Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Metehan'la Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Bizim benim eski hesabım verisini sildim ve yeni bir hesap açtım. Bakın şu an dört yüz yirmi yedi kupayım. Metehan ise dört yüz kırk üç kupa. Bu yanımdaki Shelly Metehan.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayınız. Rica ederim. Böyle videolar istiyorsanız bunun için like atın. Bu videonun devamı da gelecek.
Arkadaşlar bu arada Brawl Pass'te bir sürü kutu biriktirdik gördüğünüz gibi.
Brawl Pass'te bayağı bir adımdayız. Taşları aldık, adım attık, paraları da aldık.
Arkadaşlar bu kutuları bugün açacağız. Ve açmamızı istiyorsanız ve böyle videoların gelmelerini istiyorsanız abone ve like atın. Bir de bildirimleri açın. Böyle videolar daha çok gelir değil mi?
Evet arkadaşlar. Evet şimdi açmaya baş. Arkadaşlar bana ben kardeşime bir ücretsiz kutu açtırmıştım. İçinden Rosa çıktı değil mi abi?
Evet ya şu, şu büyük kutu açmış, açmıştık.
İçinden Rosa çıktı. Tekte ha. Ben onu B sandım ha.
Kanka sen...
B sandım.
Ha.
Çok korktum bir anda.
Ee, kanka sen yirmi bire kadar sen şimdi kaç kademesin?
Ben yirmi dokuzdayım şu an. otuzdayım şu an.
otuzdasın, aramızda üç tane var. Sen şimdi üç tane kutu aç, ondan sonra ben başlayayım çünkü eşit devam edelim.
Ya boşver, hadi gel açalım bu kapı şeyleri, kutuları.
Oğlum eşit devam edelim ya, eşit olsun.
Ne alaka? O zaman gel kasalım.
Bilmiyorum.
Sen de otuz ol, ben seni otuz.
Oğlum ben nasıl otuz olacağım ya?
Şunu beş yüzlü ben otuz alayım, bırakayım seni bekleyeyim.
Elmas kapmaca oynayak o zaman.
Tamam. Arkadaşlar bir otuz yapalım abimle ben şişe yapacağız. Ee, kutuları açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak, iyi izle.
Bu arada bu videoların bu oyun oynadığımız yerleri kesmeyeceğiz. Bir bakın nasıl oynuyoruz. Ama pro geldiyse yandık önümüze. Biz bir de düşük kupayız ya.
Ha Nisa geldi ya. Oo.
Ha Barley falan.
Güçsüzler güçsüzler.
İyi tamam tamam alırız.
Botlar.
Bir elmas ben daha.
Ha, bir elmas da Rosa'da.
Nita.
Bana ben kes, ben seni kol ben kendim sandım.
Hop al, kanka atıyor, ben öleceğim.
Ölme ölme, ben seni koruyorum ya.
Dur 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 öldüm ben.
Tamam be, yükler bana kaldı.
Tamam.
<laughs> Ondan ulti bastı.
<laughs> Yine yine çakallığını yaptın.
Haha.
Kanka sen pek böyle ileriye çıkma, biz şeyimiz yok ya, biz çıkalım.
Ben öleceğim zaten.
Dur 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 ölme.
Yaşlandım ben daha.
Tövbe yarabbi tövbe.
<laughs> Hadi oğlum.
Oğlum bak bu şey olacak ha Rosa.
O Rosa ölecek.
Evet şöyle pom. Ben öldüm.
Öf.
Ya kanka ne yapayım ya, öldürüyorlar.
Sana demiyorum, ben öldüm.
Lan hepsini aldı. Vallahi biri aldı.
Dokuz.
Rosa almış, dur.
Onu elime geçirirsem bacaklarını kırarım.
Dur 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 dur. Tamam kanka.
Şu ayı her şeyi o yapıyor.
Kanka şu dokuzluk Rosa'yı alın. Dokuzluk Rosa'yı alın.
Oğlum ben oraya gitsem hepsi bana da var.
Dur dur ben gideceğim de alacağım hepsini.
Geliyor geliyor zaten arada. Gel hepimiz gel.
Hayırdır oğlum siz kimin ma...
Oğlum hadi. Ay şu Rosa'yı öldüremedik hala ya.
Oğlum aa, abicim tamam tamam gidiyorum mekanıma geri.
Rosa nerede Rosa? Rosa'yı bul.
Rosa karşıda.
Rosa'yı bul. Rosa'yı bul.
Tamam Rosa burada zaten.
Rosa kesin diptedir, dur.
Dur burada.
Aha aha uh, vur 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 vur. Vur vur kafasına kafasına.
Allah! Ulti bastı. Ya bittik ya.
Oğlum. Hani yükseltecektik olmadı ha. Koş koş. Gel lan buraya Rosa, gel lan buraya, öldün sen, bittin, kurudun sen.
Ölecek ölecek ölecek.
Sen ben öldüreceğim onu, ben öldüreceğim, ben öldüreceğim. Hadi al onu, hayır.
Yes.
Aldın. Oha lan, kim aldı? Birini aldı.
Ben.
Oo. Kanka sen geriye çekil. Allah'ını seviyorsan geriye çekil.
Oo hepsi bana geliyor valla. Koruyun beni.
Allah'ına, kitabına, Kur'an'ına çekil.
Tamam kurban olayım Allah.
En dibe git.
Tamam ben burada pusuyorum. O yirmiliyiz ha.
Oğlum en dibe git diyorum. Evet hadi. Hadi kazanacağız. Hayır gitme gitme.
Buna bir amele sümüğü gibi yer.
Allah'ına.
Bir kodum amele sümüğü gibi yere yapıştırdı.
Tamam kazandık. <laughs> Kanka ya kazandık. Pro oyuncu. Evet. Oho. Aha. Vallahi bir beş yüzlük do doldu.
Sen yapana kadar.
Kan kanka iki tane kaldı.
Hadi gel yeter yeter. Mega kutuya da açıyoruz kutuların hepsini. Aa bende üstte kutu geldi.
Aç. Hadi aç aç.
Ben açıyorum. Bir şey çıkmaz ya.
He ya çıkmaz.
Daha hadi gel şu an başlıyoruz Brawl Pass'a. Hadi gel.
Arkadaşlar şu an başlıyoruz. Kanka sen başla.
Sen büyük kutudan başlıyorsun. Bak.
Ben bir bir şey diyeceğim arkadaşlara. Arkadaşlar bu arada lütfen abone olun bakın. Kaç kere söylüyorum. Lütfen. Arkadaşlar.
Recep İvedik mi oldu lan?
Arkadaşlar on iki aboneyiz. Allah. On iki aboneyiz. Gerçek diyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar yirmiye dur dur.
Şunu alalım.
Arkadaşlar yirmi ya şey karakter çıkar ya.
Ya da dur dur. He.
Arkadaşlar yirmi abone olmaya çok yaklaştık. Şş.
Oğlum başla hadi dur.
Sen büyük kutuyu açıyorsun.
Kanka ben ilk büyük kutuyu açıyorum. Bunu kardeşime açtırdım.
Oradan bak bir şey çıkar sana. Oradan çıkacak.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun?
E onlar küçükler çıkmıyorsa ondan çıkıyor.
Hadi bakayım inşallah çıkar. Dur ben basacağım, ben basacağım.
Ver basayım. Bas.
Sen de bas.
Hayır ben ilk sen onu aç.
Oğlum sen de bas.
Aynı anda. Ha. Tamam bas.
Basıyorum. Basıyorum. Bastım.
Bir şey çıkacak.
Kanka.
Çıktı çıktı.
Çıktı mı? Çıktı vallahi çıktı. Ne çıktı? Rosa çıkar. Kesin Rosa'dır. Ne dedim?
Evet.
Rosa'dır yani. Ar şeyinde çıktı.
He, arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Evet.
İlk Rosa çıktı şimdi.
Gel bas.
Kanka bas.
Ona da bas.
Ben bastım. Kanka ben biraz bekleyeceğim.
Ben de bekleyelim biraz. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Ya şeyim adınıza landı yazabilirsiniz ve
Sen benimkine bas. Ben de seninkine.
bas. Bas. Bana bir şey çıkmadı.
Bana da.
Bas küçüğe. Ben seninkini sen bana.
Bastım. Hayır hayır hadi şimdi kendinki. Bundan bir şey çıkmaz bence. Bas.
Evet.
Çıkmadı. Kanka şimdi büyük kutu bas.
Bas tek atacağım.
Bastım.
İki yazdı bana.
Bana da. Kanka.
Lan niye çıkıyor?
Kanka gel.
Arkadaşlar şimdi birazdan mega kutu açarız. Bas.
Bas run.
Bir şey çıkmadı.
Bana da.
Evet. Şimdi küçüğe.
Hadi bakayım. Bir şey bundan da çıkmadı.
Bu çıkmadı. Büyüğe geçiyoruz sen.
Abi ya şimdi hiçbir şey çıkmazsa rezil olur. <laughs> Hadi bakayım.
Ben mega altı yazar bak.
yetmiş dokuz.
Abi benim için altı yaz lan bu dünyada. Bekle bekle.
Hadi.
Yazdı.
altı.
Sen de bas.
Kanka ben de başlıyorum. Allah'ım inşallah altı yazar. Allah'ım.
Ya yedi yazsın oğlum sana.
Allah'ım hadi. Hadi bir yedi yazar mı? Arkadaşlar yedi yazar mı ya da altı? Hadi bakayım.
Hadi ayın.
Bastım. Bastım. Hadi. Hadi altı.
Altı. Bakayım.
Bana da altı.
yüz yirmi yüz. Hadi gel oturalım. İlk sen bas.
Kanka.
İlk sen bir yap.
Hayır hayır ikimiz bir gel. İkimiz bir.
Sen bir aç. Aç sonra ben basacağım.
Hadi hadi. On bile Poco geliyormuş bu kadar.
<laughs>
<laughs> Aç aç hadi.
Sen bir aç ilk sen.
Hayır bak kapanıyor. Hadi. Sonra sen hadi.
Tamam bastım.
Hadi. Bire getir, ikimiz bir bire basacağız.
Dur bir bakalım. Oha efsanevi çıkabilir. Neden çok kırmızı yanabilirsin.
Hadi hadi. Sen de yap. Tamam dur.
Bas.
Anne duamızı ediyoruz.
Eğer süper ender çıkacak.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Poco Allah be.
Barley.
Poco çıktı ya.
Barley çıktı. Arkadaşlar biraz daha biraz daha kasacağız ve otuzda alacağız, haberiniz olsun.
Hadi bakayım bas. Üç. Üç dedim bastı Allah'ım yarabbim.
Şimdi küçük kutu var, evet.
Evet, küçükten bir şey çıkmaz diye umuyorum.
Evet.
Ar- arkadaşlar şimdi büyük.
on üç. Sen kaçtasın, ben on üç.
Hadi bakayım. Ben de oralardayım. Hadi bas. Hadi. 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 Al.
üç. üç yazdım ara. Çıkmaz ama.
Çıkmaz. Çıkmaz. Çıkmadı.
Çık çıkmadı.
Arkadaşlar çıkmıyor. Hadi bakayım.
Oha! Kar!
On kar çıkabilir lan, sevinme.
Oha efsanevi sandım.
Hadi bakayım bana.
Arkadaşlar efsanevi sandım.
Bana çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Vallahi bir şey çıkıyor.
Rico.
Rico. Rico çıktı bana da.
Bak bak ben bu el adaletli oyun olmaya başladı bu.
Evet yani Rico çıktı, şimdi savaş kutusu.
Çıkmaz ya.
Çıkmaz bundan.
Aç hızlı aç.
Büyük kutu hadi bakayım, bekliyorum ben. Bastım.
Aç çıkmaz, Rico'yu verdi o. on dokuzu bas.
O mega var bir tane daha.
Bekle bekle bekle.
Ben bastım.
Bekle be. Ha, iki yazdı o zaman. üç üç bak çıkmadı.
Çıkacak mı?
O kırk dokuz yazsa var ya çıkardı.
Evet. Arkadaşlar şimdi mega.
Mega. Bak abi ben basmış altı kere. Arkadaşlar bir de taktik. altı kere bunun ağzı açılıp kapanacak. Bak bir bir. Ben de iki oldu.
iki üç üç
Ya abi dur ben ben say karıştırdım. Ben karıştırdım benimki.
dört ikimiz bir oluyor zaten. beş
Yo benimki sen seninki ben. Basma bana.
altı ve yedi sekiz hadi bakayım.
Benimki yedi olsun. Benimki yeni altı oldu.
Bas bas hadi bakayım hadi bakayım. Of.
beş.
beş.
Çıkmadı. Çıkmadı be.
Of.
Aa bende sekiz kaldı. Hemen ben hızlı açıyorum. Bana bir şey de.
Hadi bakayım.
Hadi.
Vallahi bir şey çıkıyor.
Hani basayım ben.
Yemin.
El Primo.
El Primo çıktı, iyi. Arkadaşlar El Primo'yu çok istiyordum ben. İyi iyi.
Ya şimdi Jessie'ye vereceğim, ben yıldız şeyini almayacağım.
Şimdi bence senden çıkacak. Ben bence senden çıkacak bir şey.
Çıkmaz ya oğlum bana Rico'yu.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gelir mi bir şey? Gelmez ki bundan, dur.
Gelmez.
Dur gelmez.
Oğlum bak abi ha şunu verme, onu verme.
Onu El Primo'ya vereceğim ya da Rico'ya. Arkadaşlar bir büyük kutuda. Hadi bakayım.
Ben bitirdim.
Hadi bakayım, açıyorum. Açtım abi. Açtım, bekle. İki yazdım.
İki bir şey çıkmadı.
Tamam, bundan ne çıkacak?
Onu da ben açayım ya.
Aç lan. Dur ben basacağım.
Üç. Bak çıkabilir mi? Yok çıkmaz. Oo çünkü ben basayım bak ben çıkar.
Çıktı. Peki.
Barley bende var.
Barley. Barley.
Kaç karakter? Benim üç.
Arkadaşlar ben sayıyorum. Bir dakika, bunu birine vereceğim.
Onu verme, onu Jessie'ye verelim.
Bunu Rico'ya vereceğim. Hayır, ben bunu Rico'ya vereceğim. Arkadaşlar şimdi bakalım, ben de beş bence. Bak. bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar.
Bende yedi karakter var. Sende dokuz.
Arkadaşlar bugün yedi ay beş tane karakter çıkardık.
Ha.
Hadi bakayım. Arkadaşlar.
Hadi şimdi maça giriyoruz. Bir de mega kutu açacağız arkadaşlar.
Abi bu yirmi dakika falan olsun arkadaşlar, sıkılıyor canı yani bu evde kalan sürecinde.
Arkadaşlar kırka kadar o zaman bu videoya beğeni atın. Şimdi kırka kadar kasacağız. kırka kadar tamam mı?
Kasarız lan. Hadi lan. Yükselt lan. Oğlum bu da bitmedi lan. Oha kaç seviye? Oha dört seviye oldu lan bir an.
Ben mega kutu... Oğlum ama bayağı...
Al kanka aç.
Aç. Hayır mega kutuyu ben gelmedi. O şey. Güçlendirme.
Evet arkadaşlar bir el oynayacağız. Şimdi arkadaşlar bir elimizi bitiriyoruz, gel.
Oğlum videoyu bitirelim diye şimdi bu videoyu kapatalım. Diğer videoya hemen geçelim.
Ka evet ya da bu videoyu kapatalım zaten Metehan'ın da işi çıktı, bakkala gidecekmiş yine her zamanki gibi.
<laughs> Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim ve bay bay.
Ekmek almaya.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar öbür videomuz gelecek, elli kademe falan yaparız, görüşürüz be.
Arkadaşlar diğer videoda elli kademe yapıp birazdan video çekiyoruz, haberiniz olsun. Ondan beğeni atmayı unutmayınız.
Bay bay.